Kolon kanseri tedavisinde destek alınabilecek birçok tıbbi yaklaşım vardır. Klasik tıpta bildiğiniz gibi kemoterapi, radyoterapi, cerrahi yaklaşımların yanında GETAT yöntemleri olarak da özellikle fitoterapi gibi bitkisel tıptan faydalanabilirsiniz. Bunun yanında ozon tedavisi gibi tedavilerden faydalanabilirsiniz. Ve en önemlisi kliniğimizde de uygulanan biorezonans metodundan da etkili bir şekilde faydalanabilirsiniz. Biorezonans metodunda kolon kanserine sebep olan hücrelerin biyofiziksel olarak ters frekansa verilerek bu hücrelerin azaltılması ve bu hücrelerin yok edilmesi desteklenir. Ayrıca bağışıklık sistemine de destek verilerek kişinin bu hastalığa yenmesinde etkili olan kapasitesi ve gücü desteklenir, arttırılır. Özellikle beslenme konusunda da biorezonansa destek bir ketojenik beslenme planı da eklendiğinde de kolon kanseri hastalığında etkili bir destek sağlanmış olunur.